asgari ücret ve altında bir ücret, ücretle çalışmaya mahkumsa bu tüketimin durma noktasına geldiği, yani stagflasyonun en üst seviyede yaşandığı bir e, ekonomik tabloyu ortaya çıkarır. Peki ısrarla niye bu uygulanıyor? Bunun manası şudur. Birileri artık borçları tahsil etmeye gelmiştir. Bu borçları tahsil edecek, dün DÜYUN-U UMUMİYE'de olduğu gibi vergi memurlarını göndermiştir. Var olan mülkler, daha doğrusu devlete ait olan kalmış bir şey varsa özelleştirme adı altında bunlar satışa çıkarılacak. Haraç mezat bir taraftan satılacak, diğer taraftan ülke gittikçe fakirleşecek. Daha doğrusu aslında üretimin sizin için yapılması, vatandaşınız için yapılması gayesi tamamen ortadan kalkıp Batı için, yabancı için, daha doğrusu piyasaya, dünya piyasasına ucuz mal verebilecek düşük işçilik